Merhaba arkadaşlar, 2 Ocak Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Kuzey İrlanda Premiership'te saat 18'de Carrick Rangers'ta Crusaders karşı karşıya geliyor. Carrick Rangers'ın son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Portadown'u 2-0 yendi. Lane ile 0-0 berabere kaldı. Dunganon'u 4-1, Linfield'a 3-1, Ballymena'ya 2-0 mağlup oldu. Crusaders'ın son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Linfield'la golsüz berabere kaldı. Coleraine'e 2-0 mağlup oldu. Cliftonville'e 3-0, Glentoran'ı 3-2, Newry City'yi 4-0 mağlup etti. Kuzey İrlanda Premiership'te saat 18'de oynayacak olan Carrick Rangers Crusaders karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Fransa Lig 1'da saat 23'te Rennes'te Nice karşı karşıya geliyor. Nice'in son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Lens'te 0-0, Lyon'la 1-1, Nantes'te 1-1 berabere kaldı. Lorient'i 2-1, Brest'i 1-0 mağlup etti. Rennes'in son 5 maçına baktığımızda 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Reims'e 3-1 mağlup oldu. Lille 1-1 berabere kaldı. Toulouse'yi 2-1, Montpellier'i 3-0, Angers'i 2-1 mağlup etti. Fransa Lig 1'da saat 23'te oynanacak olan Rennes-Nice karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.